Allah'a hamd, peygamberine salat, onun izinden giden bütün ehli imana selam ederek sözüme başlamak istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz bizim inancımız insanın bir takım değerlerini korumak için bir takım şeyleri ona yasak etmiştir. Bu yasakların içerisinde içki, uyuşturucu ve alkol yasağı da vardır. Buna rağmen zaman zaman bakıyorum gönlünde iman olan insanlarımız da bunu bir şekilde kullanıyorlar. Hocam diyorlar, biliyoruz biz bunun haram olduğunu. Pekala niye içiyorsun kardeşim? Ya hocam hiç sorma. Geçenlerde bir çalıştaya katıldım. Çok istifade ettim bu çalıştaydan. Ankara Valiliğimizin tertip etmiş olduğu ülkemizde bunun pençesine düşen bir tane insanımız kalmasın. Hiçbir insanımız bu acılara düçar olmasın. Ne yapabiliriz de insanlarımızı bu felaketten koruyabiliriz? Bir gün süren bir çalıştaydı. Ben son derece memnun oldum, mutlu oldum. Oraya otuz yıl alkolün pençesine düşmüş, yani bizim tabirimizle alkolik olmuş ve sonradan bir takım gayretlerle, çalışmalarla, yardımlarla bundan kurtulabilmiş bir kardeşimizin anlattıklarını inanın hayretler içerisinde dinledim. Hocam diyor, beni adam yerine koymazlardı. Ben de çevreme uymak istedim. Ben de onlardan birisi olmak istedim. Yani beni de kabul edin ya, bak ben de burada varım demek için çevremdeki insanların neredeyse hepsi içki içen insanlardı. Biz de merak ederdik, bu nasıl bir şeymiş, biz de içsek, biz de büyüklerimiz gibi olsak. İlk defa on iki yaşımda buna başladım. Ama içtikçe artık içme ihtiyacı hissettim. Yalnızlığım gitmeye başladı. Kendimi bir şey zannediyordum gibi bu ve buna benzer böyle benim hiçbir şekilde yaşamadığım, belki anlamakta bile güçlük çekeceğim bir takım şeylerden bahsedince aklıma namaz geldi, biliyor musunuz? Aa, o ne diyeceksiniz? Ne alaka diyeceksiniz? Bu kardeşim değer bulamamaktan, ilgi görmemiş olmaktan ve yalnızlığından bahsediyordu. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ise ısrarla günde kılmamız gereken beş vakit namazı imkanlar dahilinde cemaatle kılmamız gerektiğinden, hiç olmazsa haftada bir de olsa o akın akın camileri dolduran o kalabalıklar içerisine karışmamızın ne kadar kıymetli olduğunu anlatıyor. Dedim ki demek bunun ilacı buymuş. Fesubhanallah.
Peygamberimizin bir tebessüm sadakadır, bir güzel söz sadakadır hadisinin ne anlama geldiğini daha iyi anlıyorum. Kim olduğu önemli değildir. İnancı da önemli değildir. Kardeşim, gördüğünüz insanlara selam veriniz. Peygamberimiz hiçbir taneniz gerçek manada mümin olan cennete giremezsiniz. Ta ki iman edinceye kadar. Hiçbir taneniz gerçek manada iman etmiş olamazsınız. Ta ki birbirinizi sevinceye kadar. O kardeşimin gerekçelerinden bir tanesi de hocam sevgiye açtım, sevgiye muhtaçtım. Bana sevgi gösteren kimse olmayınca buna sığındım. Sevgiyi bunda buldum demişti. Peygamberimiz de bakın bunun çıkış yolunu gösterdi bize. Birbirinizi sevmedikçe asla iman etmiş olamazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz. Size birbirinizi sevebileceğiniz bir formül söyleyeyim mi diyen ashabına, ashab-ı kiram efendilerimiz tabii ki Allah'ın Resulü deyince Efendimiz efşus selame beynekum. Öyleyse aranızda selamı yayınız. Selam insanlarla irtibata geçmenin formülü. İnsanların hal hatırını sormanın formülü. Bir anlamda başlangıç şifresi. İnsanlara ilgi alaka göstermenin formülü. Sevginin belki açılış kapısı. İnsanlar bundan mahrum olunca görüyorsunuz nasıl yollara düşebiliyorlar. Kardeşler, hani derman arardım derdime, derdim bana derman imiş der ya şairimiz. İnanın bütün dertlerimizin çaresi İslam'da. Gelin Kur'an'ımıza, Resulü Zişan Efendimiz'e kulak verelim. Tekrar içkinin neden haram olduğunu kısaca arz edip bitirmiş olayım. Hatırlatma babından. Bir gün sahabe efendilerimizden bir tanesi içmişler, namaza durmuşlar. Öndeki imam Leyla sarhoş. Arkadaki cemaatin bir kısmı da sarhoş. Henüz içki yasaklanmamış. Elham'dan sonra Kul ya eyyuhel kafirun suresini okuyorlar. Hani Türkçesi kul de ki ya eyyuhel kafirun, ey kafirler, la a'budu ma ta'budun, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Tam bu ayeti okuyacakken kafa gittiği için la a'budu ma ta'budun yerine a'budu ma ta'budun, sizin taptıklarınıza ben taparım okuyorlar. Tabi içki içmeyip kafaları yerinde olanlar bunun yanlış olduğunu fark ediyorlar. Selam verildikten sonra peygamberimize gidiliyor. Ey Allah'ın Resulü, namaz kılarken kardeşimiz böyle böyle okudu. Efendimiz daha cevap vermeden Cebrail aleyhisselam Nisa suresi kırk üç numaralı ayeti kerimeyle geliyor. Nedir ayetin manası? Ya eyyühellezine amenu la tekrabus salate ve entum sukara. Ey müminler, içkili olduğunuz halde namaza yaklaşmayınız. Bu ayet gelince sahabe efendilerimizin bir kısmı demişler ki vay be, eğer içki doğru bir şey olsaydı Allahu Teala bizi içkili halde huzuruna kabul ederdi. Biz en güzeli bundan vazgeçelim demişler. yüz kişi içiyorsa bunun üçte biri bu ayet geldikten sonra bu işten vazgeçmişler. Ancak bir hadise daha meydana geliyor. Mısır Fatihi Amr İbn-i As Efendimiz bir içki sofrasında yedik içtikten sonra tartışmaya başlıyorlar. Herkes kendi ırkının daha üstün olduğunu söyleyince bir kargaşa, bir tartışma. O devenin çene kemiğini almışlar. Amr İbn-i As Efendimizin yüzüne vurmuşlar. Tabi burnu kırılmış, ağzından kanlar boşalmış, kan revan içerisinde. Bu halde Peygamberimize gelmişler. Ey Allah'ın Resulü, görüyor musun bana neler yaptılar deyince bu sefer de Bakara suresi iki yüz on dokuz numaralı ayeti kerime. Yes'elûneke anil hamri vel meysir. Ey Allah'ın Resulü, sana ashabın içkinin ve kumarın ne olduğunu, yani bunun durumu nedir? Bak bana bunu yaptılar diye soruyorlar. Kul fihima ismun kebir. De ki bunlarda büyük günahlar vardır. Büyük zararlar vardır. Ve menafi'u linnâs. Oysa ki insanlara faidesi de vardır şüphesiz. Ancak ve ismuhuma ekberu min nef'ihima, zararları faidelerinden daha çoktur. Bu ayet geldikten sonra müminler, Müslümanlar içerisinde içki içme oranı epeyce azalmış. Demek bu zararlıymış. Biz niye zararlı bir şey alalım canım demişler. Tabi ashab içerisinde içenlerle içmeyenler arasında zaman zaman tartışmalar meydana geliyor. Yine bir gün peygamberimize geliyorlar. Ey Allah'ın Resulü, bu içkinin durumu nedir? Bu kardeşim haram olmadığı halde haram olduğunu söylüyor. Bize bu konuda yardımcı ol deyince bu sefer de Maide suresi doksan ila doksan bir numaralı ayetler indiriliyor. Tabi bu ara tam üç sene sürmüş. Yani içkinin yasaklanması üç sene sürüyor. Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey mümin kullarım, innemel hamru, içki, vel meysiru, kumarın her türü, şans oyunları, vel ensabu, bütün heykeller, bütün büstler, bütün Önünde saygı duruşunda durmak üzere dikilmiş olan bir takım dikili taşlar. Vel ezlamu, falın her türü, fal işleri ricisun min ameli şeytan. Şeytanın işidir ve pisliktir. Fecitenibuhu leallekum tuflihun. Kurtulmak istiyorsanız bunlardan uzak durunuz buyrulur. Bu ayeti kerime geldikten sonra günlerce Medine sokaklarından şarap akmış. Nasıl bir teslimiyet, nasıl bir kabullenme. iki bin yirmi iki yılındaki biz Müslümanlar, canlarım, kardeşlerim, tadına bakayım, merak ediyorum, bir defadan bir şey olmaz demeyin lütfen. Ben Almanya'da büyümüş bir kardeşinizim. Hamdolsun hayatım boyunca bir damla ağzıma almadım. Tabii sen hocasın. Hayır, hocalıkla alakası yok. Haramlığına inanıyorum kardeşim. Sonra içki içtiği halde çocuklarını katledenler mi ararsınız? Hanımını dövenler mi ararsınız? İnsanlığından çıkanlar mı ararsınız? Yine bu çalıştayda pür tesettür bir hanım kardeşimizin bile alkolik olduğunu, buna düçar olduğunu, namaz kıldığı halde kocası gel demiş sen de benimle iç, öyle başlamış. Ancak kadıncağız kim ister? Kurtulmak istiyor. Kardeşlerim gelin, tarifi imkansız acılara düçar olmadan hiç buna yaklaşmamak lazım. Neden? Allah korusun. Ceryanla şaka olur mu? Ceryana benziyor. Elinizi bir kaptırırsanız belki canınızla ödemek durumunda kalırsınız. Hocam ben bir bardak içiyorum bir şey olmuyor demeyiniz. İslam'da içki tamamen yasak edilmiştir. Sebep, sebebi ne? Çok önemli burası. Almanya seksen milyonluk Almanya'da üç buçuk milyon alkolik köprü altında yaşayan insan varmış. Her türlü dünyevi imkanları olmasına rağmen bakın o insanlar insanlıklarından geçmişler. Sen Allah katında ne kadar değerli ve kıymetliysen o alkolün pençesine düşmüş insan da Allah katında en az senin kadar değerli. Allah'ımız o bir insanı korumak için içkiyi haram etmiştir. Aklın yolu birdir. Almanya'da bile Alkolsüz Yaşam Derneği vardır. Oradaki insanlarımız bile bu işin yanlışlığını fark etmişler ve insanlara bunun nasıl bir yanlış olduğunu anlatmaya ve alkolün hayatımızda hiç olmadığı bir hayat sürmeye insanları davet ediyorlar. Gelin Biz aynı zamanda Müslüman insanlarız. Allah'ımızın haram ettiği, Peygamberimizin lanet ettiği, Rabbimizin şeytanın pisliği dediği bu şeyden vazgeçelim. Gününüz hayırlı olsun.